Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine bir önceki videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci ünitenin son videosu diyebilirim arkadaşlar. Bu ünitemizde de değerli arkadaşlar, felsefenin insan ve toplum hayatındaki rolü ve felsefenin bireysel ve toplumsal işlevleri neler? Bunları arkadaşlar anlatacağız. Bunları birlikte yürüteceğiz. Evet. Arkadaşlar, felsefenin insan ve toplum hayatındaki rolü. Felsefe değerli arkadaşlar merak etmekti ya. İnsanın kendisini arkadaşlar tanımasıydı ya. Soruyoruz. Ben kimim? Kimim ben? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Hayattan beklentilerim neler? İleride ne olacağım? Hangi mesleği yapacağım? Nasıl bir yaşam sürmek istiyorum? Kimlerle birlikte olmak istiyorum? Herhangi bir şey karşısında, herhangi bir olay karşısında neden ben? Aman, aman Tanrım diyoruz. Neden hep bu olaylar beni buluyor? Soruyoruz yani. Nasıl bir hayat bekliyorum ben? Eğitimimden, çalışmalarımdan, gayretimden nasıl bir yaşam ortaya koyabilirim? Hayatımı nasıl şekillendirebilirim diye düşünüyorum. Bakın, felsefenin insan hayatındaki rolünün ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Soruyoruz ya, kendi hayatımızı sorguluyoruz. Ünlü düşünürümüz Sokrates'in de dediği gibi arkadaşlar. Evet, bu söz kime ait? Sokrates'e ait arkadaşlar. Sokrates. Sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez. Hayatımızı, yaşamımızı, yaşam şeklimizi, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizi, içinde bulunduğumuz ortamı, toplumu sorgulayalım. Öğrenmeye çalışalım. Hayatımıza tat katalım. Şekillendirelim. Birileri bizim için çizmiş olduğu yolu, birilerinin bizim için çizmiş olduğu yolu takip etmeyelim. Başkasının trenine, başkasının özür diliyorum lokomotifine vagon olmayalım. Kendimiz lokomotif olalım. Başkasının beklentisine göre şekil almayalım.
Düşüncemizi kullanalım. Hayatımızı şekillendirelim. Kendimiz hayatımıza yön verelim diyorum değerli arkadaşlar. Evet, felsefenin insan hayatındaki önemli rolü aslında hayatı sorgulamaktır. Felsefenin ana işlevi, ana görevi doğruluğun peşinde olmaktır. Gerçeğin peşinde olmaktır. Doğru yaşamın ne olduğuna dair temel soruları sormaktır felsefenin ana işlevi arkadaşlar. Bilgiyi sevmek, bilgiye aşık olmak, onun peşinde koşmaktır dedik ya felsefe için. Görevi de nedir o zaman? Doğruluğun peşinde olmak, gerçeğin peşinde olmak. Doğru yaşam nedir? Gerçekten doğru yaşama dair neler ortaya koyulabilir? Bunu sormaktır arkadaşlar. Felsefe burada da ifade ettiğimiz gibi soru sormaktır. Sorularla hayatı şekillendirmektir. Sorduğun soruya aldığın cevap üzerine hareket edebilmektir. Yönlenmektir diyebiliriz. Evet. Felsefenin bireysel işlevleri neler diye baktığımızda arkadaşlar, bireysel, bir diğer ifadeyle ne diyoruz burada? Kişisel diyoruz arkadaşlar. Kişisel işlevleri nelerdir? Çok yönlü bir bakış açısı kazanabilmesini sağlar. İnsanın çok yönlü bir bakış açısı kazanmasını sağlar arkadaşlar. Nasıl? Ya her zaman tek perspektiften bakmak yerine, yani tabiri caizse sözün biraz daha meclisten dışarı at gözlüğü takmak yerine, düz bakmak yerine arkadaşlar değişik açılardan olayları değerlendirebilmektir felsefe. Felsefe insana bunu kazandırır. Çok yönlü olmayı kazandırır. Kendini yetiştirmeyi kazandırır. Bilinçli bir insan olunabilmesini sağlar. Bilinçli bir insan. Yani yaptıklarını, niçin yaptığını, nasıl olması gerektiğini bilerek hareket etmesini sağlar. İnsanların kendi hayatlarına yön verebilmesini ifade eder. Bakın, kendi hayatlarına yön vermek. Az önce dedik ya, başkasının trenine vagon olmak yerine kendin lokomotif ol. Çünkü başkasının lokomotifine vagon olursan o seni istemediğin garlara, istemediğin limanlara götürür. Ama kendin lokomotif olursan o zaman kendi hayatını kendin şekillendirirsin. Ne yapmak istediğine kendin karar verirsin.
Olgu ve olayları akıl yoluyla çözebilmek. Olgu değişik bir kavram gibi geldi bize, değil mi? Olgu somut olan demektir arkadaşlar. Somut. Evet. Somut olanları, olayları, varlığı sadece aklımızı kullanarak, düşüncemizi kullanarak çözebilmek, çözüm yolları geliştirebilmeyi kazandırır bize arkadaşlar. Evet. Yine felsefe insanın kendini tanıyabilmesini olanak tanır. Ya ey insan, kendini bil. Kendini bilmeyen hiçbir şey bilemez der. Ey insan, kendini bil. Kendini bilmeyen hiçbir şey bilemez. Önce biz kendimizi bileceğiz. Yeteneklerimizi bileceğiz. Kabiliyetlerimizi bileceğiz. Bunun yanında neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz bunu bilmemiz lazım. Bizim toplum olarak, insan olarak üzerinde durmamız gereken konu bu. Maalesef kendimizi bilmeden, yeteneklerimizin farkında olmadan başaramayacağımız, yapamayacağımız birçok şeyin olayın üzerine gitmeye veya onu elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İşte burada sıkıntı ortaya çıkıyor diyebilirim. Evet, ne yapacağız? İlk önce kendimizi tanımaya çalışacağız. İşte felsefe de kendimizi tanımamıza yardımcı olur. Neden, niçin, nasıl gibi sorularla. Farklı fikirlere açık olacağız arkadaşlar. Hoşgörülü olacağız. Evet, ne diyoruz burada? Hoşgörülü olmak diyoruz arkadaşlar. Farklı fikirlere açık olacağız. Ya hepimiz aynı anne babadan dünyaya gelmedik ki. Hepimiz aynı coğrafyada büyümedik ki. Hepimizin aynı arkadaşlar şeyimiz yok. Kültürümüz, kültürel öğelerimiz, özelliklerimiz yok ki. Farklı fikirlere açık olabilmemiz gerekiyor. Hoş göreceğiz ya. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü diyen Yunus Emre misali. Yunus Emre gibi hoşgörülü olacağız arkadaşlar. Ya bakın, elimizde 10 tane parmak var. Birbirinin aynısı değil. Benzer bunlar arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı. Aynı elden geliyor. Aynı koldan geliyor bunlar. Haliyle insan diyorsunuz ya. İnsan farklıdır. Düşünceleri farklıdır. Yaşam şekli farklıdır. Bilgi birikimi farklıdır. Tabii ki aynı şeyi düşünmeyeceğiz. Tabii ki aynı şeyi ifade etmeyeceğiz. Nasıl orada biz aynı şeyi ifade ederiz? Başkasına karşı hoşgörülü olacağız.
Evet, geçiyoruz. Ön yargılardan uzak duracağız. Ha, karşıdan biri geliyor. Lan ben bu adamı hiç sevmedim. Ben bu kadından hoşlanmadım. Niye? İşte boyu uzun. Teni esmer. Nereden biliyorsun ya sıkıntılı biri olduğunu? Nereden biliyorsun bunun yanlış düşündüğünü? Ön yargılıyız. Ben bunu içmem. Ben bu yemeği yemem. Niye? Rengi garip geldi. Tadı bozuktur bunun. Ön yargı nedir arkadaşlar? Nedeni bilinmeyen herhangi bir varlık hakkında arkadaşlar tutum geliştiriyorsunuz bir diğer ifadeyle. Ne olduğunu bilmediğiniz halde arkadaşlar şey yapıyorsunuz, yargıda bulunuyorsunuz. Belki hoşuna gidecek o yemek. Belki o insanla daha iyi anlaşacaksın. Yok. Kaybettiğimiz nokta bu. Felsefe de bize bu ön yargılardan uzak durmayı öğretir arkadaşlar. Bu ön yargılardan kurtulmayı öğretir diyebilirim. Evet, yeni fikirler oluşturmak. Felsefe düşünmek değil miydi? Evet, o zaman felsefe düşünmekse arkadaşlar yeni fikirler de oluşturursunuz. Varlığa, nesneye, olaylara bakış açımız bizim değerli arkadaşlar zihnimizi çalıştırır. Zihin çalıştıkça çözüm yolları gelişir. Çözüm yolları geliştikçe olayları daha iyi özümsememiz ortaya çıkar. Ve biz yeni çözüm, yeni fikirlerle karşı karşı karşıya kalırız veya yeni fikirler üretmiş oluruz. Ve özgürce düşünmeyi öğretir arkadaşlar felsefe bize. Çünkü düşüncenin arkadaşlar sınırı yoktur. Düşüncenin sınırı yoktur. Evet, düşüncenin sınırı yoktur arkadaşlar. Onun için hayal edin diyoruz. Hayal etmek zihni çalıştırmaktır. Hayal etmek zihni düşünmeye yönlendirmektir diyebilirim. Evet, gelelim arkadaşlar toplumsal görevlerine, felsefenin toplumsal işlevlerine. Bilim. Bilim biliyorsunuz arkadaşlar, deney ve gözlem yaparak insan hayatını kolaylaştıran çalışmalar ortaya koyar arkadaşlar. İşte günümüz toplumunda maalesef arkadaşlar 2020'nin en büyük sıkıntılı durumu Covid-19. Covid-19 için arkadaşlar aşı çalışmaları yapılıyor. Bu çalışmaları kim yapıyor? Bilim yapıyor arkadaşlar.
Sadece tıp alanında mı? Hayır, birçok alanda Covid'le mücadele çalışmaları yapılıyor. İşte bu bilimlerin gelişmesinde felsefenin arkadaşlar büyük bir katkısı var aslında. Hocam ne alakası var felsefeyle şimdi bilimin? Arkadaşlar felsefe düşünmek, felsefe sorgulamak, eleştirmek, bilim insanların hayatını kolaylaştırmak için çalışmalar yapıyor. Felsefe de düşünmek olduğuna göre birbiriyle iç içe. Birbiriyle arkadaşlar komplike bir çalışmayla götürüyor. Haliyle bilimlerin gelişmesi felsefeye, felsefenin de ilerlemesi bilimlere bağlıdır diyebiliriz bir diğer ifadeyle. Evet, demokrasi bilinci kazanmış bir toplum olunması. Demokrasi, insanların birbirine karşı saygılı olduğu, insanların kendi hayatlarını kendilerini idare ettiği bir yaşam şekli, yaşam tarzı gelişmesi felsefeyle arkadaşlar iç içedir diyebiliriz. Toplumların geleceğinin planlanması yine değerli arkadaşlar felsefenin bir diğer toplumsal işlevidir. Neden? Çünkü toplumların işte 5 yıllık kalkınma planları gerçekleştiriyor. Hem ülkemiz hem de diğer ülkeler. Neden? Çünkü geleceğimizi planlamamız lazım. Çinliler ne diyor? Bir yıl sonrayı düşünüyorsanız pirinç yetiştirin. İşte 5 yıl 10 yıl sonrayı düşünüyorsanız ağaç yetiştirin. 50 yıl sonrayı düşünüyorsanız insan yetiştirin. Geleceğini planlıyorsun, insana yatırım yapıyorsun. Toplumun geleceği insandır arkadaşlar. İnsana yapılan yatırım zayi olan bir yatırım değildir. Akla, iradeye değer veren toplum olunması. Evet, akılla hareket etmeliyiz arkadaşlar. Tabii ki duygularımız çok önemli. Duygularımızı da bir kenara bırakmayacağız. Ama aklımızı, karar verme mekanizması olan irademizi de işin içine katıp onu da arkadaşlar kullanmamız gerekiyor. İşte felsefe bu akıl ve irade kısmını arkadaşlar özellikle dem vurmakta diyebilirim. Ortak bir kültür oluşmasını sağlar felsefe. Nasıl ortak bir kültür oluşmasını sağlar? Aynı coğrafyada yaşıyoruz. Aynı coğrafya içerisindeki konuşma şeklimiz, giyim tarzımız, yeme kültürümüz, yeme alışkanlığımız, bunların hepsi arkadaşlar aslında felsefenin de katkısı olan veya felsefenin de içinde olduğu bir durumu ifade eder. Farklı toplulukların bir arada yaşamasını sağlar felsefe. Hoşgörülü olarak, saygılı olarak.
Hepimiz 72,5 millet diyoruz değil mi? Veya daha fazlasını ifade ediyoruz. Birçok farklı ırk, farklı toplum bir arada yaşıyor. Bu farklı toplulukların bir arada yaşamasını sağlayan hoşgörü kültürü yine felsefenin bir eseridir. Toplumsal grupların birbiri hakkında ön yargılarının giderilmesi, bireysel işlevinde ifade ettiğimizin aynısı aslında. Bu sefer toplumsal grupların, o toplum zaten sıkıntılı bir toplum. Onlar zaten ezelden beri böyle. Bak, bu bir ön yargıdır arkadaşlar. Tanımıyorsun, bilmiyorsun. Tanımadığımız, bilmediğimiz insan kitlesine, topluluğuna, grubuna, insan grubuna böyle yaklaşmak felsefi bir bakış değildir. Onun için ön yargılarımızı ne yapıyoruz? Kapıda bırakıyoruz, dışarıda bırakıyoruz. Bilgi toplumu olması. Evet, çağımız bilgi çağı arkadaşlar artık. Teknoloji çağı diyoruz. Felsefe düşünme olduğuna göre bilgi toplumunun oluşmasına da ne yapar felsefe? Katkı sağlar. İnsanların kendilerini özgürce ifade edebileceği bir toplum oluşturmasında yine ne yapar arkadaşlar? Felsefe ortaya koyar diyoruz. Bunlar da felsefenin toplumsal işlevleri idi. Gelelim değerli arkadaşlar soru sormak kısmına. Evet, aslında biz felsefe felsefe dediğimiz kısım burası arkadaşlar. Soru sormaktır felsefe dedik ya az önce. Aynı. Bilmediğimiz bir şey hakkında merakımızı gidermek için yaptığımız bilgi edinme eylemidir ya. Soru sormak. Niye sorarsınız? Bilmediğiniz için sorarsınız. Bildiğiniz bir şey sorar mısınız ya? Film izliyoruz. Meraklar vardır böyle. Ya ne olacak şimdi? Siz izlemişsinizdir önceden, sorar. Ne olacak şimdi? Ya dur da bir izle. Sen kendin gör. Benim söylediğimi değil de kendin gözünle gör de daha zevkini al. Evet, çocuklar ve filozoflar çok soru sorarlar. Küçük kardeşiniz varsa eğer evde sorar. Abla bu ne? Abi bu ne? Anne bu ne? Baba bu ne? Cevap verirsiniz yine sorar. Abi bu ne? Abla bu ne? Cevap verirsiniz yine sorar. En sonunda lan ümüğünü sıkacağım şimdi senin dersiniz. Öyle geçer içimizden. Ama bunu yapmayın arkadaşlar, biliyor musunuz? Çünkü soru sormak özgürlüktür. Eğer siz kardeşinizin veya çevrenizdeki insanların sorduğu soruları engellerseniz, ne biçim soru bu? Böyle soru mu olur?
Saçmalama, aptallık yapma gibi söylemlerle insanların soru sorma cesaretini kırarsınız. Ve insanların öğrenme merakını arkadaşlar engellersiniz. Bu da zihinsel gelişimi ve orijinal çözüm üretme durumunu ortadan kaldırır. Lütfen sizlerden istirhamım, sizlerden isteğim, kardeşiniz varsa küçük kardeşiniz, sorduğu sorulara makul, geçerli, akılcı cevaplar verin. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Derste soru soruyorum. Arkadaşlar diyorum, bu konudaki fikriniz nedir? İnanır mısınız? Sınıfta kaç kişi varsa hepsinin aslında o konuda bir fikri var. Ama kimse el kaldırmıyor. Kimse söz hakkı almak istemiyor. Bir, bilemediniz iki kişi. Çok nadir üç kişiye çıkıyor. Niye? Çünkü vereceği cevap da zannediyor ki ben daha önce kendisinin sorduğu sorulara yine böyle agresif bir şekilde, alaycı bir şekilde önünü keseceğimi düşünüyor. Bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. Lütfen sorulan sorulara geçerli, akıcı, doğru cevaplar vererek karşıdaki insanı da tatmin etme yoluna giderek yapalım. O konu hakkında bir bilgimiz yoksa, ya kusura bakma ben bu konuda bilmiyorum deme erdemini gösterin. Lütfen bilmediğiniz konu hakkında da yorum yapmaya çalışmayın. Bilmiyorum diyebilmeyi bilmek lazım arkadaşlar. Problemimiz orada. Bugün öğrenci bana sorsa soruyu, bilmiyorsam şunu diyebilmeliyim. Bilmiyorum kusura bakma ya, o konu hakkında bilgi sahibi değilim. Çalışmadığım yerden sordun diyebilmeliyim ya. Maalesef biz bilmediğimiz konularda da yorum yapmaya çalışıyoruz. Bu da hatalı. Neyse, konumuza döndük tekrardan. Soru sormak dedik. Bilmediğimiz, merak ettiğimiz, öğrenmek istediğimiz konularda bilgi edinme eylemine soru sormak diyoruz değerli arkadaşlar. Merak ediyoruz, sorumuzu yapıştırıyoruz. Sonra bunun hakkında cevap alıyoruz. Ne oluşuyor? Bilgi oluşuyor arkadaşlar. Bilgi oluşuyor diyoruz. Soru sormanın sonucunda elde ettiklerimiz bilgiyi meydana getiriyor. Evet, gelelim felsefi soruya. Felsefi soru nedir? Hayatın içerisinde her şeyi kendisine konu edinen, onların doğasını, yapısını, ne olup olmadığını, bunların mümkün olup olmayacağını, doğruluğunu araştıran, sorgulayan, kesin cevap alınamayan sorulara felsefi soru diyoruz. Evet, ne demek o zaman? Arkadaşlar, hayatın her aşamasında sorduğumuz, kesin cevap alamayacağımız genel, Sorulara felsefi soru deriz arkadaşlar. Peki birkaç örnek verebilir miyiz bu konuda? Alamadım, kağıdı da alamadım bak. Evet, birkaç örnek verebilir miyiz? Vereceğiz arkadaşlar. Onun üzerine de birkaç örnek vereceğiz ama önce biz felsefi sorunun özelliklerine de bir bakalım. İnsanın kendisine sorduğu sorulardır. Önce kendimize sorarız arkadaşlar. Önce kendimize sorarız. Zaten filozof kendine sorar. Sorduğunu kendisi cevaplar. Evrenin ana maddesi nedir? Soruyor bu soruyu kendine. Araştırıyor, cevap bulamıyor ve kendi cevap veriyor. Sudur diyor. Öbürü ateştir diyor. Bakın. Kendine sorduğu soru. Genel sorulardır arkadaşlar. Felsefi sorular parçaya yönelik değildir arkadaşlar. Bilim parçaya yönelik sorular sorar ama felsefe genel sorular kısmıyla hareket eder. Nedir? Bakın bu bir genel sorudur. Var mıdır? Bakın bu bir genel sorudur. İnsanı düşünmeye ve akıl yürütmeye yönlendirir arkadaşlar. Düşünmeye ve akıl yürütmeye yönlendirir. Çünkü kesin cevap yok ya. Bilimdeki gibi özellikleri sık sık tık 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 anlatmıyor ya. Ondan dolayı düşünmeye ve aklınızı yürütmeye yönlendirir. Kendi başına anlamlı sorulardır arkadaşlar. Tek başına bir anlam yüklüdür. Orijinaldir diyoruz arkadaşlar. Ve kesin cevabı yoktur felsefi soruların arkadaşlar. Bir kesin cevap veremezsiniz felsefede. Çünkü subjektif dedik. Kişisel dedik. Kendi bakış açınızı ifade eder diyoruz. Örnekler dedik ya. Alın size örnek arkadaşlar. Niçin ahlaklı olmalıyım? Hadi bunun bir cevabı var mı kesin? Yok. Bana göre farklıdır. Niçin ahlaklı olmalıyım? Bana göre farklı. Size göre de farklı. Ya işte ahlaklı olayım ki ahirette cennete gideyim. Ya ahlaklı olayım ki toplum beni onaylasın. Ahlaklı olayım ki kariyerimde yükselebileyim gibi. Varlık var mıdır? Ah, bir kısmı vardır diyor, bir kısmı yoktur diyor. İleride anlatacağız bunları da. Kesin bir cevap yok. Genel bir soru, orijinal bir soru. İdeal devlet düzeni olabilir mi? Evet veya hayır. Evetse niçin? Hayırsa niçin? Yine genel soru. Ruh ölümlü müdür? Ölümlüdür diyenler var, ölümsüzdür diyenler var. Teistler ölümsüzdür diyor. Ama materyalistler ölümlüdür diyor. Ruh ölür biter. Reenkarnasyon devinir diyor. Bilginin kaynağı nedir? Kimisi buna akıl diyor. Kimisi duyular diyor. Kimisi iç dünya olan sezgiden bahsediyor. Bakın. Ortak estetik yargı var mıdır? Ortak bir güzellik oluşabilir mi? Ortak güzel bir yargısı oluşabilir mi? Çirkin yargısı oluşabilir mi?
Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, felsefi sorular arkadaşlar genel sorulardır diyebiliriz. Peki filozof kimdir? Filozof bilgiyi seven, bilgiyi arayan ve ona ulaşmak isteyen kişidir. Latincesi filosofos. Bu kavramı ilk kullanan kişi Pisagor'dur arkadaşlar. İlk kullanan kişi. Bu kavramı ilk kullanan kişi Pisagor'dur. Pythagoras bir diğer ifadeyle. Thales ise tarihteki ilk filozoftur arkadaşlar. Filozoftur. Evet. Felsefe tarihindeki ilk filozof Thales'tir. Kavramı ilk kullanan kişi Pisagor'dur arkadaşlar. Bilgiyi seven, bilgiyi arayan, ona ulaşmak isteyen kişi deriz. Evet değerli arkadaşlar, bu ünitemizde şu kavramları özellikle ön planda tuttuk. Bilgi, bilinç, felsefe, filozof, düşünme ve temellendirme kavramları. Bilgi arkadaşlar, suje ile objenin etkileşimi sonucu ortaya çıkan üründü. Anlatılacak ileride değerli arkadaşlar, bilgi felsefesi konusunda epistemolojide bunu anlatacağız. Yani bilgi insanın merakını gidermek için, suje insan demek arkadaşlar. İnsanın obje nesne demek. İnsanın nesneye yönelmesi, merakını gidermek için nesneye yönelmesi ve onun hakkında yaptığı yoruma biz bilgi dedik. Bilinç insan zihnidir arkadaşlar. Biz felsefede bilincimizi, zihnimizi kullanırız diyoruz. Felsefe arkadaşlar bilgiyi sevmek, bir doğru bilginin peşinde koşmaktır dedik hatırlarsanız. Durmadan, dinlenmeden doğruyu arama işlemidir. Bilgelik sevgisidir demiştik hatırlarsanız. Bilgelik sevgisidir dedik. Filozof az önce ifade ettik. Neydi? Bilgiyi seven, bilgiyi arayan ve ona ulaşmak isteyen kişidir. Filosofos. Düşünmek, zihni faaliyete koymak demekti. Zihni faaliyette bulundurma işlemiydi. Temellendirme ise dayanak noktalarını ortaya koyduğumuz dayanak noktaları. Ortaya koyduğumuz fikirlerin dayanaklarını ortaya koymaktı diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Böylece arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Önümüzdeki videomuzda ikinci üniteyle değerli arkadaşlar devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.